Bu aşk beni bir gül etti, gülü ile güzel etti. Can Ahmet'in gül dalına konu veren bülbül etti. Can Ahmet'in gül dalına konu veren bülbül etti. Konu veren bülbül etti. Aşık olan gülmez dünya, Hakka koşar bilmez riya. Dilimde o güzel seda, ötüveren bülbül etti. Dilimde o güzel seda, ötüveren bülbül etti. Ötüveren bülbül etti. Derdim dünyadan ileri, ona gönül vermedim ki. Üç günlük dünyadan öte geçiveren bülbül etti. Üç günlük dünyadan öte geçiveren bülbül etti. Geçiveren bülbül etti. Lal kesilir susar dilim, bilmiyorum dut mu yedim. Al bu canı hepsi senin, sunu veren bülbül etti. Al bu canı hepsi senin, sunu veren bülbül etti. Sunu veren bülbül etti. Aşkın aldı benden beni, ne edeyim bu faniyi? Ne büyük bir muhabbet ki boyun eğen bülbül etti. Ne büyük bir muhabbet ki boyun eğen bülbül etti. Boyun eğen bülbül etti. Yumak yumak dalga dalga iner gibi yüce dağdan, aşkın tatlı yağdan baldan tadı veren bülbül etti. Aşkın tatlı yağdan baldan tadı veren bülbül etti. Tadı veren bülbül etti.
Daldan dala konar gibi şu gurbeti gezinirim. Bir fakirim gülden iyiyim, güle hayran bülbül etti. Bir fakirim gülden iyiyim, güle hayran bülbül etti. Güle hayran bülbül etti.